Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yağmur var Giresun'da. Bayağı çok yağıyor. Size şimdi e, geçen videomda göstermiştim. Mantar kütüklerimiz var. Mantar yetiştiriyoruz demiştim. Ee, ben o kütükleri şöyle soğuktan etkilenmesin mantarlar diye şöyle naylonla bir sarmıştım. Şimdi açalım bakalım mantarlarımız ne durumda. Ay, mantarlarımızda son durum bu. Bunları toplamam lazım. Çok güzel olmuş. Bakar mısınız şu güzelliğe? İstiridye mantarı bu arkadaşlar. Kütükleri eşim hazırlamıştı. Şu kütükte de vardı. Ona da bakmak istiyorum. Müsaadenizle. Evet. Onlar daha küçük bakın. Bu tarafta da çıkmışlar. Onlar daha küçük. Yalnız bu taraftakinden iftar için almak istiyorum şöyle. Kızartmasını yapıyorum ben bunu arkadaşlar. Sotesi de oluyor. Ee, kavurması da oluyor. Yalnız ben bakın arkadaşlar. Biz e, kızartmasını daha çok seviyoruz. Akşama ziyafet var. Harika oldu. Şöyle bırakacağım yere, çime. Bu da var. Bize akşama yeter eşimde. İki kişiyiz zaten. Şurası biraz daha büyüsün. Diğerleri de büyüsün. Solucanlar da gelmiş. Evet arkadaşlar. Mantarlarda son durum bu. Şöyle ağacın gövdesinden kopardım ya. Çok lezzetli bir mantar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, mantarları aldım geldim dışarıdan. Yıkadım güzelce. Temizledim onları. Şöyle göstereyim size. Maşallah çok güzeller. En az yılda iki kez e, kütüklerde mantar çıkıyor. Bakın.
E, kütükleri eşim hazırladı. Kütüklerin e, bir hazırlanma yöntemi var. E, şu kadar kütüğü şöyle düşünün. Üst tarafından şu kadar yerinden kesik atıyor. İçine attığı yere arasına talaşla birlikte mantar misellerini yerleştirip üstten kapağı tekrar kapatıp çiviledi onları. Bol yağmur aldığında çok güzel veriyor. Bakın. Çok güzeller. Köyün bereketi bunlar arkadaşlar. Köyün bereketi bunlar. Şöyle marulumu da aldım dışarıdan hemen. Akşama ondan da salata yapacağım. Evet arkadaşlar, bol yağda kızartacağım. Sıvı yağını bol koyup altını üstünü böyle kıpkırmızı kızarana kadar altını üstünü kızartıp almaya yakın da tereyağı atın içine, e, yanmasın tereyağını önceden atmayın merak edenler için. E, bu mantar marketlerde satılıyor arkadaşlar, İstiridye mantarı. Biz kendimiz yetiştirdik ama marketlerde bulabilirsiniz. E, canı çekenler için söyleyeyim. Evet, bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, bana bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz abonelik ücretsiz. Abone olup bildirim zilini açarsanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Giresun'dan hepinize sevgiler, selamlar.